Hadi.
Nasılım?
Vay be. Jilet gibi olmuşsun lan.
Sağ ol ya. Ben de beğendim. İyi olmuş değil mi?
Ee, iyi olmuş, iyi olmuş ya. Omuzlar da tam oturmuş. Ee, biraz paçalardan almamız lazım. Maşallah. Tü tü tü. Tü. Sırım gibisin.
Sağ ol.
E, göbek de tam formunda. Bence çok yakışmış.
Ee, bana bir şey yok mu?
Sana yok şekerim. Boy poz maşallah ama göbeği salmışsın. Ekmek göbeği bu, ben anlarım. Yani bizdekiler olmaz sana şekerim.
Tamam tamam uzatma şimdi. Ne yapacağız yani şimdi? Ne yapacağız?
E, stres yok. Stres yok. Her şey yolunda. Biz size göre dikeceğiz.
İyi. Yalnız öyle şey yapma da öyle dikeceğiz mikeceğiz. Al ölçünü alacaksın. Ne alacaksan al. Of.
Ay bu seferki nasıl duracak acaba? Ay çok heyecanlandım ben bile burada Selin.
Yardım lazım mı Selin Hanım?
Yok, çıkıyorum şimdi.
Peki.
Sen ne diye bakıyorsun acaba onlara?
Bakarım bakmam sana ne? Hay Allah'ım ya.
Tabii sen de haklısın. Başka nerede gelinlik göreceksin? Anca öyle askıda bakarsın.
Şükran beni kızdırma bak fena olacak.
Bence Volkan oyalıyor seni. Kaç yıl oldu sizin? İki mi, üç mü? Oha! Niyeti ciddi olsaydı çoktan bir söz keserdi, bir yüzük takardı. Sana bir kardeş tavsiyesi. Yol yakınken bırak sen onu.
Aa çok ayıp Şükran.
Ya sen ne sinsi bir şeysin ya. Bırakayım da sana mı kalsın ha?
Şşş. Oo, kuru iftira.
Lafa bak. Ya burada yapılır mı böyle bir konuşma? Niye sataşıyorsunuz birbirinize? Hay Allah, ne volkanmış arkadaş ya. Paylaşamadınız bir türlü. Hah, çıkıyorum. Hazır mısınız? Ay, nasıl oldu? Allah! Çok güzel. Harika. Çok güzel görünüyorsun. Yakıştı sanki bu ha? Ha aynen. Evet. Oo, gelinlik yakıştı ama daha güzeli sen gelinliğe yakıştın be Selin. Öyle mi dersin?
Galiba gördüğüm en güzel gelin sen olacaksın.
Çok güzel oldu. Şunu da tut, tut içeri. Üf, yeter be, utandırmayın.
Ay harika ya.
Ay. Şükran bir şey demedin, beğenmedin mi?
Ablam ben o kadar mutluyum ki senin için. Allah nazarlardan saklasın. Ay fena oldum.
Ya aman. Ya ağlama, beni de ağlatacaksın şimdi.
Beni de.
Beni de. Ya ne şapşalsınız ya. Ay may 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 may. Öf tamam, yasaklıyorum ben şu an ağlamayı. Birisi bir fotoğraf çekse yani.
Tamam tamam hemen.
Hadi hadi.
Hemen.
Selfie çekelim hadi hadi.
Gel.
Ay,
Gel çekelim hadi.
Evet harika dedim.
Aa, şuraya da otur, şurada otur çekelim beraber.
Çok kocaman, nasıl oturayım öyle?
Hadi.
Gel otur gel.
Hadi.
Ah, ah ölü kaldı.
Çekiyorum.
Ha, öteki tarafından da çekin.
Atıyorum o zaman.
Ha, hayır şimdi değil.
Niye şimdi değil mi?
<laughs> Ya bir çekilsene sen.
Al Şükran geç.
Ya bir durmadın yerinde.
Ee, pantolonu da giyseydim de öyle baksaydık.
O en sonraki iş. Pantolonu uydururuz. O göbek bebek maşallah zaten.
Sahneye mi çıkacağım sanki ya? Ne gerek vardı şimdi buna yani? Başka yere mi baksaydık ha?
Ha pardon bir saniye.
Baba, baba halledelim işte burada ya. Bin tane yer mi gezeceğiz?
Hayır şekerim zaten gezseniz de öyle uygun bir yer bulamazsınız. Yani o göbekle çok zor.
Terzi diye geldik diyetisyen çıktı ya. Oo!
Şekerim sen çıkar onu. Sen çıkar.
Tut şunu tut tut tut.
Ay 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 ay. Ay o ne? Ay silah mı o? Ay çıkar onu ayol. Aa ben korkarım çalışamam. Şimdi bunu bir giyin bir.
Tut şunu tut tut tut. Tutsana lan.
Bu da şey oldu ya, baksana şuna.
Ulan bu ne penguen gibi. Bu. Ver bakayım şunu.
Bir saniye. Kollar şöyle biraz uzatsak. Şunu ben şuradan e, şey yapsam.
Ah, ne yapıyorsun ya? Ne yavaş bak birader, ne yapıyorsun ya?
E, şekerim bak sakin olmaya çalışıyorum. Ben bu şartlarda çalışamam. Hiç güzel konuşmuyorsun.
Nasıl konuşayım ya? Zart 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 soktun lan iğneyi. Allah Allah. Ya madem elinin ayarı yok niye terzi oldun kardeşim sen?
Ben böyle çalışamam ama.
Kardeşim bak. Bak ben kendi cüssemin altında birini dövmeyi sevmiyorum. Etik ve ahlaki bulmuyorum. Ne olur bak kaşınma git başımdan. Zaten evleniyorum gerginim.
Tabii ya. Senin sinirin ondan tepende zaten. Evleniyorsun diye.
Ay o da ayrı bir saçmalık ya neyse. Ay seni kim aldı be? Aa, kim bu talihsiz kız çok merak ediyorum.
Sen, sen ben bunu uyardım değil mi? Yeter lan seninle mi uğraşacağım be?
Beyefendiciğim ne yapıyorsunuz?
Ha?
Lütfen.
Delirttiniz lan.
Baba ne yapıyorsun ya?
Ne var be ne? Şş, şş, bana bak sert oldu galiba. Bir bak bakayım bak bak.